Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda beslenme modellerini konuşacağız. Popüler beslenme modellerinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Efendim son yıllarda popüler beslenme modelleri dediğimizde vegan, vejetaryen beslenmeyi görüyoruz. Glutensiz ürünlerin tüketildiğini çok sık görüyoruz. E, tabii gıda intoleransı olan kişilerin farklı beslenme modelleri seçtiğine tanık oluyoruz. E, bunlar bazen kulaktan duyma bilgilerle e, ya da sosyal medya aracılığıyla uygulanabiliyor. Uzmanlar da yönlendirebiliyor ama tabii birçok sorunu da beraberinde getirebiliyor. Biz hem bu beslenme modellerinden bahsedelim hem de hangi dikkat edilmezse hangi sağlık sorunlarına neden olur, bunların yanıtlarını izleyicilerimizle paylaşalım. Önce isterseniz vegan, vejetaryen beslenme dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Vegan beslenme modeli nedir? Bununla başlayalım. Sonrasında vejetaryen beslenme modeliyle devam ederiz.
Tamam. Şöyle, şimdi vegan beslenme son yıllarda gerçekten çok popüler olmaya başladı. Aslında bu bir, eee, diyet yapma şekli de değil, daha çok aslında bir, eee, yaşam felsefesi olarak da insanlar bu vegan beslenmeye geçiyor. Vegan beslenmede hiçbir şekilde hayvansal kaynaklı gıda yok. Yani hayvandan elde edilen hiçbir şeyi de kullanmıyorlar. Buna, eee, mesela yün de dahil, yani hayvandan elde ettiğimiz her şeyi çıkartıyoruz. İşte bal yok, ııı, süt ürünleri yok, zaten işte kırmızı et, tavuk, balık, hindi onların da hiçbiri yok. Sadece sebze, kuru baklagiller ve kuru yemişler dediğimiz yağ tohumlarının olduğu bir beslenme şekli. Dediğim gibi sadece bir beslenme değil aslında bir hayat felsefe ola-, felsefesi olarak yaklaşıyorlar. Tabii ki artıları da var, eksileri de var. Ee, vegan beslenmeye karar veren kişilerin beslenmelerinin gerçekten çok iyi düzenlenmesi lazım. Herhangi bir vitamin mineral eksikliğinin olmaması adına, e, seçtikleri sebzeler, o porsiyonlar, çeşitlilik burada çok önemli. Ee, tabii ki özellikle gördüğümüz yani demir ve B on iki eksikliklerini biz, e, bu tarz kişilerde görebiliyoruz. Onlarla ilgili de, e, düzenli kan tahlilleri yapılıp eğer takviyeler alınırsa, e, herhangi bir sorun olmayabilir.
Peki burada bu beslenme modelinin seçilmesiyle ilgili yaş faktörü belirleyici mi sizce? Herhangi bir soruna neden olur mu?
E, tabii aslında, ııı, genellikle genç yaşlardan itibaren günümüzde başladı ama mesela bir, eee, orta yaştan sonra da artık, hani, bunun felsefesini anlayıp, eee, beslenme şeklini değiştirmek isteyenler de var. Eee, hani, şu yaştan sonrası olmalı ya da olmamalı gibi bir şey değil. Hani, hangi yaş grubunda vegan beslenmeye geçiliyorsa, eee, o yaş grubuna ait, eee, beslenme ihtiyaçlarının mutlaka karşılanması gerekiyor. Hani, bu anlamda da, hani, ben sadece eti çıkardım, sadece sebze yiyorum değil, o çeşitliliği sağlamak adına da mutlaka bir beslenme uzmanıyla beraber çalışılmalı. Çünkü evet, hani, biz yeşil yapraklı sebzelerden ya da, eee, yağ tohumlardan kalsiyum ihtiyacını, işte magnezyum ihtiyacını falan karşılayabiliyoruz ama hani hangi oranda, hangi çeşitlilikte yiyeceğimiz çok önemli. Tabii burada yine dikkat edeceğimiz bir konu aslında biz yine hep sağlıklı beslenmeyi savunuyoruz. Hani vegan ya da vejetaryen olup mesela çok yoğun hamur işi ya da çok yoğun şeker, tatlı tüketimi olduğunda bu da vücuda zarar veriyor. Hani bu da çok doğru değil. Hani tamam veganım, et tavuk yemiyorum ama sürekli bir, e, böyle şeker, fazla karbonhidrat, hani böyle yap bir beslenme modelinde yine vücuda ve kişiye, e, vereceği zararlar olacaktır. Biz daha çok aslında hani vegan ya da vejetaryenlik değil de hani, e, daha doğru olan aslında bitkisel, e, temelli beslenmeyin, e, daha sağlıklı. Hatta böyle şimdi, e, flexitarian diye yeni bir terim de ortaya çıktı. Böyle vejetaryenliğin birazcık daha esnetilmiş hali gibi. Evet, daha çok sebze ağırlıklı besleniyor ama arada bir de hayvansal kaynaklı gıdaları tüketiliyor. Aslında daha dengeli bir, e, tablo oluşuyor burada.
Eee, şimdi tabii şöyle tartışmalar da var. Zaten hayvansal gıdaların tüketilmemesi gerekiyor. Eee, metabolizmamıza da, eee, bu durum yabancı şeklinde.
Hı hı.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Yani proteini farklı, eee, besinlerden alınmasıyla ilgili.
Şöyle, yani aslında, eee, hayvansal kaynaklı gıdaların evet azaltılmasını istiyoruz. Hem aslında şey, doğanın sağlığı için, gezegenin sağlığı için hem de bizim kişisel sağlığımız için. Ama tamamen sıfırlamak herkese uyabilecek bir şey değil. Herkes vegan olsun, kesinlikle et yemeyelim demiyoruz. Çünkü farklı hastalıklar, farklı kişiler var. Eee, hani tüketilebilir ama sıklığını azaltabiliriz. Mesela haftada hani üç kere bir et grubunun tüketilmesi, ortalama işte doksan yüz yirmi gram civarında tüketilmesi hem vücudun ihtiyaçlarını karşılar ama aynı zamanda zararlı bir etki de oluşturmaz. Çünkü fazla, e, aslında protein tüketimi de, e, vücuda zarar veriyor. Özellikle böbreklere zarar veriyor. Fazla proteini yağ olarak depolanabiliyor. Fazla proteini aslında insülin salımını etkileyebiliyor. O yüzden hiçbir şey böyle hani ya hep ya hiç, yani çok yoğun protein yiyelim ya da hiç yemeyelim değil de biraz daha dengeyi ve ortayı bulabilirsek, e, daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi özellikle böbrekle ilgili, e, sıkıntılar çıkarabiliyor, e, yüksek protein tüketimi.
Burada tabii bir, eee, bazı kısım insanların söylediği konu da yine hayvanların aslında, eee, doğal otlarla, hani doğal ortamında olmadığı, rahatça gezemedikleri için, işte doğal, eee, otları, yeşillikleri yemeyip hazır yemlerle beslendikleri ve çok hareketsiz oldukları için onların hormonlarının dengesi bozulduğu için ve biz onları yediğimizde otomatikman aslında bizim de, eee, dengemizi bozuyorlar. Bir hani bakış açısı, görüş de bu yönde. Eee, hani yiyeceksek de zaten işte gezen tavuk, doğal, eee, otlarla beslenen bir, eee, işte büyükbaşlar ya da balıklarda da aynı şekilde hani, eee, hazır, eee, ilaçlı yemlerle değil, hani gerçekten işte hani gezen tavuk dediğimiz gibi yüzen balık olsun istiyoruz. Mevsiminde, eee, olan yine sebze meyve olduğu gibi yine işte büyükbaşlar ya da tavukta da hani bunların doğal, eee, üremelerini bozmayacak şekilde bir sirkülasyon olursa, hani biz o etleri yersek tabii ki diğerlerinden daha sağlıklı olacaktır.
Peki vejetaryen beslenmeyle ilgili ne söylersiniz? O da, eee, biraz daha farklı bir model değil mi vegan beslenmeden?
Evet, yani, eee, vegan en katı olanı. Çünkü hani veganda hiçbir şekilde hayvansal kaynaklı ürün yok. Hani peynir, süt, yoğurt dediğim gibi hiç, yani hayvansal olan hiçbir şeyi tüketmiyorlar ama vejetaryenlik ona göre bir tık daha esnek. Sadece işte kırmızı et, tavuk, balık tüketmiyorlar. Gerçi vejetaryenlikte de bir sürü çeşit var. İşte kimisi sadece yumurta yiyor, kimisi sadece peynir yiyor, kimisi işte süt ürünlerini tüketiyor. Hatta kimisi sadece kanatlı etleri yiyor, kırmızı eti yemiyor gibi birçok, eee, çeşitleri var. Hani veganlığa göre birazcık daha vejetaryenlikte esneme payları var. Yine aslında aynı şey, yani veganlıkta da vejetaryenlikte mesela vegan ürünler satılıyor ama içeriğine bir bakıyoruz, hani bir sürü kimyasallar, katkı maddesi var. Yani eğer sağlıklı olmak için bu yola girdiysek hani o tarz yine hazır, e, içerisinde katkı maddeleri olan ürünleri de tüketmememiz lazım. Ya da tamam hiç hayvansal kaynaklı yemiyorum diye yine hamur işi ve işte, e, tatlılar, e, yüksek karbonhidratın da olmaması gerekiyor. Yani o tarafı dengelerken yine vücut için, yani her yediğimiz şeyin vücudumuza sağlıklı mı, ne kadar zarar verir onu bir düşünmemiz lazım. Çünkü proteinin fazlası kadar fazla şeker tüketimi, yanlış karbonhidrat tüketimi de bize zarar veriyor.
E, vejetaryen beslenme sağlıklı mı? Peki bununla ilgili ne dersiniz?
Şöyle, eee, tabii vejetaryenin çeşidine bağlı. Bir de eğer hani kişi, eee, çeşitli besleniyorsa, vitamin mineral eksiklikleri oluşmayacak şekilde kuru baklagillerini, yağlı tohumları, bol yeşillik, işte rengarenk besleniyorsa sebze meyvelerde de, eee, sağlıklı olabilir. Ama yine dediğim gibi kan tahlillerinin yapılması ve yemediği ürünlerdeki işte ne eksikse başka besinlerden nasıl karşılayabiliriz? Bunların mutlaka detaylıca incelenmesi gerek. Hani kafadan tamam yemiyorum deyip çıkardığımızda çoğu kişide özellikle işte demir ve B on iki eksiklikleri olabiliyor.
Bunlar hangi sorunları beraberinde getirir? Bu gibi vitamin eksiklikleri.
Ee, Ya, sonuçta, hani, hem demirin hem B on ikinin vücutta birçok, ııı, etkisi, rolü var. Eee, birçok, ımm, sistemler üzerinde etkileri var. Hani, direkt bu hastalığa neden olur diyemem ama, hani, başta bağışıklığı düşürür, başka hastalıkların oluşmasına birazcık daha temel oluşturabilir. Biz her zaman, eee, dediğim gibi dengeli olmasını istiyoruz. Yani eğer bir eksiklik varsa da gerekiyorsa o zaman takviyeyle bunların yerine konması lazım. Bunda da düzenli bir doktor takibi gerekiyor. Çünkü, hani, ben vejetaryen oldum, benim kesin eksiktir deyip fazla demir aldığımızda o da iyi bir şey değil. O da vücuda zarar veriyor çünkü.
Şimdi, e, vegan, vejetaryen beslenme ile ilgili, e, anladığımız, e, uzmanlara da bu konuyla ilgili danışılması gerekiyor. E, önce bir kan tahlili belki yaptırıldıktan sonra bu beslenme modellerini tercih ediyorsak, e, hangi vitaminler eksik, e, bunu, bu bizim bünyemize uygun mu ya da ek hastalıklar var mı?
Hı hı.
E, belki gıda intoleransı birazdan da konuşacağız.
Hı hı.
E, bununla ilgili de sorunlar olabilir. E, bunlar çerçevesinde bir beslenme modeli belirlemek gerekiyor uzman eşliğinde. E, peki
Evet, yani her zaman her beslenme çeşidinden renkli, çeşitliliği bozmadan beslenilmesini istiyoruz. Eğer, hani, kişi veganlığa karar verdiyse ya da vejetaryen'e de karar verdiyse de, hani, kesinlikle y-, yapmayın değil ama eğer yapılacaksa da, e, o dengenin doğru kurulması lazım.
e, glutensiz beslenme ile ilgili ne dersiniz? Şimdi çünkü vejetaryen, vegan beslenme, e, kişilerin kendilerini tercih ettiği bir yaşam tarzı aslında.
Hı hı.
E, glutensiz beslenmeyi biz çölyak hastalığıyla, e, çok duymaya başladık. Çölyak hastalarının sayısı da oldukça fazla. E, ve sonrasında da, e, glutensiz beslenme çölyak hastası olmayan kişilerde bile çok yaygın olmaya başladı. E, şimdi çölyak hastalarının nasıl bir, e, uygulama yapması gerekiyor?
Hı hı.
E, bu sorunun yanıtıyla devam edelim. E, çö-, glutensiz, e, dediğimizde hangi gıdaları anlamamız gerekiyor? E, bununla devam edelim. Sonrasında da bu neden tercih ediliyor ve doğru mu bunun tercih edilmesi, onu da yönelteceğim tabii size.
Tamam. Eee, şöyle, şimdi zaten çölyak hastalarına baktığımız zaman tek tedavisi glutensiz beslenme. Çünkü çölyak hastaları gluteni, eee, vücut yabancı bir madde gibi görmeye başlıyor ve beraberinde işte böyle karın ağrısı, ishal vesaire gibi birçok sıkıntı meydana gelebiliyor. Hani bağırsaklardaki bir hasardan dolayı. Şimdi orada yapacak bir şey yok. Yani kesinlikle glutensiz beslenmeleri lazım. Çünkü gluten tükettikleri anda kişiye ciddi rahatsızlıklar verebiliyor. Ama tabii bununla beraber böyle bu kadar alerjik olmayan ama intolerans gibi dediğimiz, tükettiğinde kişide böyle şişkinlik, hazımsızlık, rahatsızlık ya da kızarıklık gibi sıkıntılar varsa, hani illa çölyak olmak zorunda değil ama o intoleransının vermiş olduğu rahatsızlıkları hissediyorsa kişiler yine orada da hani glutende kısıtlamalar yapılabilir. Hani gluteni kestikten sonra eğer işte bir rahatlama varsa, o şişkinlikler azaldıysa ya da sindirimle ilgili problemler ortadan kalktıysa Glutensiz tüketilebilir. Eee, gluten temelde zaten buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıl ürünlerinde bulunuyor. Biz glutensiz beslenmede bunları çıkartıyoruz. Yani mesela kuru baklagillerde gluten yok, kara buğdayda gluten yok, kinoada gluten yok. Hani daha çok, eee, bu besinleri vermeye çalışıyoruz. Tabii bunun yanı sıra pirinç, patates, eee, işte mısırda da yine gluten yok ama şimdi onların da glisemik indeksleri çok yüksek. Glutensiz beslenmede de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hani ben glutensiz besleniyorum deyip yine işte böyle pirinç, mısır gibi, e, glisemik indeksi yüksek olan besinleri tükettiğimizde yine zarar veriyor. Hani biz orada hem glisemik indeks düşük hem glutensiz olanlar daha çok işte kara buğday ve kuru baklagillerin tüketilmesinden yanayız. Tabii bu glutensiz beslenme de aslında, e, bir zayıflama şekli değil. Hani bazı kişiler de bunu böyle algılıyor aslında. Kilo vermek adına hani glutensiz besleniliyor. Evet, bunun sonucunda kilo verirler. Çünkü ister istemez bir tahıl grubunu, e, karbonhidratı, aynen ekmeği kesiyorlar.
Ekmeği kesiyorlar bu şekilde, değil mi?
Evet, karbonhidrat birazcık daha azalmış oluyor. Tabii önemli olan yine aslında zayıflama ise konu sürdürülebilir beslenme. Yani tamam iki hafta, üç ay ya da bir ay glutensiz beslendi. İstediğimiz kiloya düştük. Tamam, sonrasında hadi eski alışkanlıklara geri dönelim gibi olursa bu problem yaratır. Yani verdiği kiloların hepsini geri alır. Eğer kişide gerçekten glutenle ilgili bir intolerans vesaire yoksa glutensiz beslenmesine tamamen hayatından çıkarmasına gerek yok. Ama bir intolerans varsa, e, bir rahatsızlık varsa, çölyak varsa o zaman zaten tedavi olarak hani biz, e, glutensiz beslenmeyi öneriyoruz. Yine, e, vegan vejeteryanda olduğu gibi hazır paketli olarak glutensiz birçok ürün satılıyor. Ama maalesef içeriğine baktığımızda işte pirinç unu, mısır unu ya da bir sürü katkı maddesi var. E, mesela tip bir diyabeti olan ve aynı zamanda çölyak, e, hastalığı olan birçok, e, kişiyi de görebiliyoruz. Hani bunlarda glutensiz diye, e, mesela işte o glutensiz ekmekleri aldıklarında ya da işte hazır paketli ürünleri aldıklarında şekerleri yükselmeye başlıyor. Sebebi içerisindeki yine şeker, mısır ya da pirinç unundan yapıldığı için. Yani eğer böyle bir sıkıntı varsa, bir insülin direnci varsa, bir diyabet varsa, e, kan şekerini yükseltecek olan tahılları da tüketmemek lazım.
Hı hı.
Hani, e, olaya daha geniş çaplı bakmak gerekiyor. Sadece tek bir hastalığı düşünmemek gerekiyor. Eee, hangi hastalıklar var, eee, yaşam şekli nasıl, bunu çıkartırsak ne olur, yersek ne olur, yine detaylıca, eee, bakılması lazım.
Gıda intoleransını o zaman geçelim çünkü, eee, onu da yine çok sık duyduğumuz rahatsızlıklardan biri ve bunun tespit edilmesi de bazen çok güç olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü kişinin birçok şeye, eee, intoleransı olabiliyor.
Evet.
Eee, bazen hani ana sebep farklı olmasına rağmen, eee, küçük küçük, eee, alerjiler, eee, ana faktörü daha da çok etkileyip daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabiliyor.
Hı hı.
Hep aklıma ilk gelen süt alerjileri, değil mi?
Hı hı.
Eee, bunu çok sık duyuyoruz. Eee, bu intoleransla ilgili, eee, nasıl bir, eee, uygulama yapılmalı, nasıl bir tedavi öneriyorsunuz?
Şöyle, eee, aslında evet, böyle alerji, intolerans testleri var. Hani onlara bakılabilir. Çünkü bazen kişiler anlamayadabiliyor. Mesela işte bir ağrı var, bir hazımsızlık var, şişkinlik var ya da bir kabartı var vücutta ya da bir kızarıklık var. Hani neyden olduğu anlaşılamayabiliyor. Eee, süt de bunların başında, eee, geliyor aslında süt alerjisi. Özellikle bebeklerde çok fazla görebiliyoruz. Bir inek sütü alerjisine karşı olabiliyor. Eee, ama mesela keçi sütünü rahatlıkla tüketebiliyor. Eee, eğer sadece süt içtiğinde oluyorsa bazen çünkü laktozla da karıştırılabiliyor. Bazen laktoz intoleransı da hani ülkemizde oldukça fazla kişide var. Eğer hani kişi normal sütü tükettiğinde böyle şişkinlik, hazımsızlık ya da ishal, kabız gibi böyle sindirim problemleri görüyorsa o zaman yine hani sütü çıkartıp laktozsuz süt kullanılabilir ya da tamamen süt çıkartıp onun yerine biraz daha yoğurt, ayran, kefir gibi fermente bir ürün kullanabilir. Ama eğer hani konu laktoz değil, sü-, inek sütü alerjisi ise o zaman inek sütünden yapılmış her şeyi beslenmeden çıkartıyoruz. Onun yerine bazen keçi sütünden yapılmış işte peynir ya da, e, yoğurtları önerdiğimizde oluyor. Yine burada aslında biraz kişiye göre değişiyor. E, bunların aslında şey teda-, alerjilerin tedavi yöntemleri de beslenmeden çıkarmak. Yani bile bile de o şey, e, besinleri tüketmek vücuda ilerleyen zamanlarda dediğiniz gibi, e, başka problemlere yol açabilir. Bir kere hayat kalitesini aslında düşürüyor.
Evet, hatta Evet, e, yani yaşam kalitesini ciddi oranda etkiliyor. Hatta çölyak hastalarında, e, daha da ileri giderse bu, e, bağırsaklarla ilgili de, ince bağırsakla ilgili de, e, ciddi sorunları beraberinde getirebiliyor.
Evet.
E, intoleransta da yine aynı şekilde, e, kişinin, e, yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir süreç var ve belki sonra da, e, sağlık sorunlarına neden olabilir, değil mi?
Evet. E, tabii. Evet, evet. Yani mesela çölyaklarda aslında daha da katıyız. Yani sadece işte buğday, arpa, çavdarı, yulafı, işte bulguru, e, çıkardık değil.
Hı hı.
E, mesela eğer aynı tencerede başka glutenli bir örnek veriyorum, işte normal bir makarna piştiyse aynı tencerenin kullanılmaması bile gerekiyor. Yani çölyağın da aslında seviyeleri var. E, hatta bazı kullandığımız ürünlerin yapışkanlarında olabiliyor, şampuanların içerisinde olabiliyor ya da hiç aklımıza gelmeyecek.
Kozmetiklerde olabiliyor, değil mi?
Evet, kozmetiklerde var ya da mesela hani örnek veriyorum peynir alıyoruz. Bunda diyoruz gluten yoktur ama, e, yapımı, e, iç, şey, yapım aşamasında içine bir yerden bir şekilde hani, e, çok az da olsa mesela gluten değebiliyor. O yüzden, e, o derece, e, katı olanların iyice hepsini incelemesi lazım. Çünkü hani sadece kesmek değil, dediğim gibi farklı tencerelerin kullanılması, farklı mutfak eşyalarının kullanılması da gerektiği durumlar olabiliyor.
Evet, bu da bir, e, yaşam tarzı haline getirilmeli. Glutensiz beslenme yine o da, e, uzman eşliğinde.
Evet.
Tabii çölyak hastalığında burada daha kapsamlı bir değerlendirme gerekiyor.
Eee, peki şimdi tabii bunlar bazen zayıflama amaçlı da glutensiz beslenme, vegan, vejetaryen bir, e, hayat tarzı olmasının yanında zayıflama amaçlı da bazen bunların tercih edildiğini görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Eee, burada, e, nelere dikkat edilmeli sizce? Bunlar, e, kişilerde kilo vermeye neden olur mu? E, Covid on dokuz sürecinde insanların her şeyi denediğine de tanık oluyoruz. E, şimdi yine kapanmalar tekrar başladı, tedbirler sıkılaştırıldı ve evde, e, artık, e, yemek pişirme, evde yemek yeme, bunların da, e, daha ağırlıklı oldu, olduğunu göreceğiz. Ee, burada beslenme alışkanlıklarında hangi hususlara dikkat etmeliyiz? Çünkü böyle sürekli farklı modeller denenmesinin, e, s-, e, sakıncaları olabilir mi? Bununla ilgili görüşleriniz nedir?
Eee, şu bir gerçek ki aslında son bir yıla baktığımızda gerçekten birçok kişide daha fazla bir kilo alımı gördük. Bunun tabii sebebi, eee, hareketsizlik, sürekli evde olmak ve tabii aslında pandeminin başlarında, eee, daha bu duruma adapte olmaya çalışırken işte evde yapılan ekmekler, işte pideler vesaire yani özellikle hamur işi tüketiminin çok arttığını görüyorum. Bu bir kilo artışına sebep oldu. Sonrasında baktılar hani, eee, bu böyle devam edecek, bir süre daha böyle gideceğiz. Şimdi insanlar hani evde nasıl kilo veririz, neyi değiştirelim, eee, şeklinde olaya bakıyorlar. Tam işte bu vegan beslenme, vejetaryen beslenme de glutensiz beslenme, evet bunlarla kilo verilebilir ama yani orada kilo verirken ki aslında mantığı, e, değiştirmek lazım. Yani sadece iki ay, işte üç ay, bir ay artık kilo ne kadar fazlaysa ben sadece işte dikkat edeyim sonra, e, yine istediğimi yiyeyim olmamalı. Her, sürdürülebilir sağlıklı beslenme alışkanlıklarını kazanmamız gerekiyor. Yani eğer kişinin hiçbir sağlık problemi yoksa hani genel olarak bizim önereceğimiz şey hani daha çok Akdeniz tipi beslenme ve renkli beslenme diyoruz. Hani bu ne demek? E, evet, tahıllar, karbonhidrat hayatımızda olmalı ama belli bir miktarda ve doğru karbonhidratlar. Hani tüketilecekse tam buğday ya da işte yine kara buğday ekmeği olabilir. Kuru baklagiller, bulgur tercih edebilir. Ama bunları yerken de miktarlarına, e, dikkat etmeliyiz. Mesela örnek veriyorum, evet bu saydıklarım hepsi sağlıklı ama hepsinin bir öğünde olması yine aslında fazla karbonhidrat almamıza neden olacak. Yani bir öğünde evet çorba, bulgur pilavı, işte kuru fasulye ve ekmek koyduk diyelim. Bu sadece bir karbonhidrat. Evet tek tek hepsi sağlıklı ama hepsinin aynı anda olması da istediğimiz bir şey değil. Yani bir tane mesela bir karbonhidrat, sağlıklı bir karbonhidratı seçip yanına sebzeyle, proteinle desteklediğimizde hem daha doyurucu hem de daha dengeli bir öğün olacaktır. E, kişilerin tabii ki öğün saatleri, Yaşam tarzına göre ayarlanabilir ama sürekli böyle iki saatte bir hadi yemek yiyelim, hadi sıkıldık, eee, yemek yiyelim şeklinde olmaması lazım. Yine bu pandemi döneminde aslında artan, eee, en büyük problemlerden bir tanesi aç olmadan sürekli yemek yeme hâlindeyiz. Çünkü ne oluyor? Canımız sıkılıyor, yemek yiyoruz ya da, eee, sürekli bilgisayar başında çalışıyoruz. Eee, şimdi iş yerinde olunca birazcık daha farklı mola zamanları olabiliyor ama herkes şimdi evinde çalıştığında o molayı veremiyor. Belki, hani, şirketler de buna izin vermiyor. Daha fazla iş yükü, nasılsa yani evde bilgisayar önünde daha çok çalışsın diye. İnsanlar bu sefer, hani, yemek yemeyi direkt böyle mola kullanmak gibi görüyorlar. Hani, çünkü o zaman vicdanları daha rahat.
Yemekten de bir enerji alma durumu söz konusu oluyor ki biz bunu programlarımızda da sizinle çok konuştuk.
Ben, eee Evet.
Obeziteye de neden olan en önemli faktörlerden birisi yemekten sürekli bir enerji alma isteği, değil mi? Bunun dışında başka meşgaleler bulunması gerekiyor tabii.
Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle. Yani eğer, hani, çok yoruldu, mola ver verilmesi gerekiyorsa evet, mola verelim, bir hava alalım, belki evde biraz turlayalım ama, hani, yem sırf yemek yemek için o molayı yaratmamak gerekiyor. Yani s benim gözlemlediğim aslında birçok kişide artık insanlar, eee, açlık, tokluk sinyallerinin farkında değiller. Hani, ne zaman acıktım, ben bunu neden yiyorum, hani, bu çok önemli.
Hı hı.
Eee, kilo verme sürecinde de aslında insanlar vücutlarını bu anlamda dinlemeleri gerekiyor. Hani, ellerini bir şeye attıkları zaman ya ben gerçekten aç mıyım, hani, bunu neden yiyorum, hani, sıkıntıdan mı yiyorum, alışkanlıktan mı yiyorum yoksa evet şu an fizyolojik olarak açım, o yüzden mi yiyorum?
Dikkat etmeliler.
Hani, ben, eee, gelen kişilere de bu soruyu kendilerine hep sormalarını istiyorum. Hani, yemek yeme isteği olduğunda bir durup bir düşünmek lazım. Gerçekten aç mıyım, değil miyim? Yo, hani, gerçekten aç değilsem tamam, o zaman onun yerine bir su içelim ve, eee, çok sıkıldıysak mesela iş vesaire herhangi bir şeyden yine odağı dağıtacak, hani, bizim rahatlamamızı sağlayacak, hani, başka bir, eee, hobi gibi bir şey yapılabilir ya da işte biraz hareket edilebilir. O sıradaki o, hani, işe bağlı sıkılmayı, sıkılmayı ç-, çözmek adına. Ama hani sıkılmanın ya da stresin çözümü kesinlikle yemekte değil. Ama zaten bugün çok kötü bir gün geçirdim, bu tatlıyı ben hak ettim.
Hı hı.
Eee, aslında hani o tatlı o kötü günü değiştirmiyor maalesef. Tam tersi bunun yanlış ve fazla tüketimi beraberinde ilerleyen zamanlarda sağlık sorunlarını da getirebiliyor. O yüzden yani şey, ım, kilo verme işi sadece işte şu kadar kalori aldım verdim hesabı, işte bunu çıkardım bunu yemedim değil de hani neden yemek yiyoruz, nasıl yemek yiyoruz ona da dikkat etmek lazım. Yine bu dönemde yapılan ya da ortaya çıkan en büyük hatalardan bir tanesi yine masa başı ya da bilgisayar başı bir yandan iş yapıp bir yandan yemek yemek. Şimdi orada da biz aslında ne yediğimizi anlamıyoruz. Yine ne kadar yedik, fazla mı yedik, çok mu yedik? Çünkü odak nerede? Yine bilgisayarda, işte. Ama hani bizim istediğimiz hani sofrada hani yemek yemeyi bir böyle seremoni, ritüel haline getirilmesini istiyoruz. Odak birazcık daha yemekte olsun. Yavaş yavaş yiyelim, bol bol çiğneyelim, ne yediğimizi anlayalım. Çünkü ne kadar yavaş yemek yersek ve onun farkında olursak da Yorgunluğumuzu da o kadar rahat hissederiz. Diğer türlü ya bilgisayar başında ya da bir televizyon bir şey başında hani yemek yemeye devam ediyoruz. E, tabak bitti ama aç mıyız tok muyuz anlamadığımız için hadi tekrar bir tabak daha. Bu da yine beraberinde işte kilo alımını getirebiliyor.
E, o zaman, e, bu süreçte yine uzman, e, desteğinde mutlaka diyetlerin uygulanması gerekiyor ve bunların tabii sürdürülebilir olması gerekiyor. Her hafta farklı bir, e, uygulama değil de bunun bir yaşam tarzı haline getirilmesi, e, hem kişinin sağlıklı olmasına hem de yaşam kalitesinin artmasına neden olabilir diyelim o zaman.
Evet. Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani, eee, bedenimizi en iyi kendimiz tanırız. Biraz bedenlerine bir bakmaları lazım. Ne zaman ne istiyorlar, ha hangi besin rahatsız ediyor, hangi, eee, saatler uygun, bunların hepsine karar verip nerede hata yapıyoruz onları bulup sonra böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş da beslenme alışkanlıklarını değiştirip kalıcı bir kilo verilmesini istiyoruz. Yani, hani, hemen hop bir anda beş kilo vereyim sonra on kilo alayım.
Hı hı.
Bu metabolizma vücut için daha da sağlıksız.
Teşekkür ediyoruz Selin Hocam, yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Sevgili izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Popüler beslenme modellerini konuştuk ve bu beslenme modellerini seçerken nelere dikkat etmeliyiz, bu soruların yanıtlarını aldık. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.